Sabır. Oruçla beraber Allah bize ne öğretti? Sabrı öğretti. Sabır bir Müslümanın her anında, her zamanında olması gereken bir özelliktir. Mevla Teala Hazretleri Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenü sta'inu bis sabri ve salah. Allah Teala diyor ki benden yardım istiyorsanız iki şeyle yardım isteyin. Bak iki şey. Geçenlerde Filistin için arkadaşlara mesaj atıyorum. Bazen böyle hatırlatma babına. Yani bizde bir şey yok ama kardeşlerimize hatırlatıyoruz. Mesela yazdım istiane namazı. Çoğu Müslüman, ben bilmiyordum bu kadar bilinmediğini. Bilseydim oraya istiane namazı ne diye yazardım. Kaç kişi beni aradı, mesaj attı, hocam istiane namazı ne? Birisi diyor ki istihare namazı mı? Mesela. Şimdi bakın ya tamam, bilmediğinin sorması da çok güzel bir şey. Ama bak ayet var, Kur'an var. İşte az önce birinci konu neydi? Kur'an. Kur'an'la bağlantımız ne kadar az ki. Kur'an'da Allah diyor ki bize yardım, namazla yardım isteyin diyor. İstiane işte yardım istemek. Çoğu kul istiane namazından haberi yok. Ne demek istiane namazı? Ya işte Allah diyor ya benden yardım isteyin, bu işte. Başına bir musibet geldi. Önemli bir mahkemeye gideceksin değil mi mesela? Mahkemeye gideceksin. İki rekat ne namazı kılacaksın? İstiane namazı. Ne demek? Yardım isteme namazı. Şimdi Filistinli kardeşlerimiz sorsan sözde ateşkes imzaladılar. Değil mi? Ama zalim, hain, gözü dönmüş bu alçaklar durmuyor. Şimdi Müslüman men ra'a minküm münkeran, sizden bir yanlış gören fel yugayyiru biyedihi. Elimizle cihad etmemiz lazım. Peki böyle bir şu anda imkan var mı? Şu anda böyle bir imkan yok. Yani e, en azından bizim için yok. O zaman fe in lem yastati fe bilisani, diliyle ne yapacaksın? Her gün iki rekat ben yapmaya çalışıyorum. Tavsiye de ediyorum. Şu bela musibet Filistin için, Doğu Türkistan için, diğer Müslümanlar için, ülkemiz için her gün iki rekat istiane namazı, Allah'tan yardım isteme namazı kılıp ellerini açacaksın. Ya Rabbi diyeceksin. Çünkü Mevla emrediyor bunu. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, istainu, bütün hafızların okuduğu aşı burası. Bis sabri ve salah. İki şeyle benden yardım isteyin. Bir, sabırla, iki, neyle? Namazla. Bak sabır da böyle. Adam Allah'a haşa isyan ediyor. Mesela başına bir hastalık geldi. Şimdi korona yakalandı. Ya nereden geldi? Allah bu belayı nasıl verdi? Başkasına bulaşmadı, niye bana bulaştı? Allah'a bir sürü isyan isyan, sonra en sonunda da ya Rabbi yardım et. E şimdi olur mu canım yani? Sabır edeceksin. Allah'tan yardım isteyeceksin. Namazla Allah'tan yardım isteyeceksin. Onun için biz Ramazan-ı Şerif'te oruçla saatlerce aç kalarak, susuz kalarak Allah'ın bize verdiği bu terbiyeyle beraber sabretmeyi öğrendik. Müslüman hayatı boyunca ne yapması lazım? Sabır üzere olması lazımdır. Hayatı boyunca Müslümanın sabır üzere olması lazım.
Vel Asr suresinde hepimizin bildiği Mevla hangi Müslümanlar kurtaracak, kimler kurtulacak diyor. Vel asr innel insane lefî husur. İnsanlar zarardadır, ziyandadır, kayıptadır. İllellezine amenu ve tevasav devamında bil hak ve tevasav, birbirine tavsiye ediyorlar neyi? Bis sabri. Birbirine sabrı tavsiye edenler kurtulacak. Ne kadar önemli sabır bak. Her an imtihandayız. Korona oluyor, imtihandasın. O bitiyor, başka bir imtihan. Maddi imtihan. Şimdi kimisi hastalıkla mücadele ediyor. Kimisi ben diyor turp gibiyim, bana hiç korona morona, ama bakıyorsun işinden olmuş. Ötekisi dükkanında sıkıntı çekiyor. Bazıları hiç alakası yok. Oğlundan, evladından eziyet çekiyor. Bazıları ana babasından eziyet çekiyor. Bazısı komşusundan eziyet çekiyor. Bazısı başka şeyden, hiç alakasız yabancı şeyden eziyet çekiyor. Sıkıntı çekiyor. Onun için Müslümanlar birbirine sabrı tavsiye etmeli. Oruçla beraber Mevla bizlere sabrı öğretti. Ramazan'ın son on gününde dünyayı, aileni, çoluk çocuğunu bırakıp camiye, itikafa girmekle beraber ne öğreniyorsun? Sabır öğreniyorsun. İşte bu sabır öğrendiğimiz güzelliğini de Ramazan boyunca devam ettirmemiz lazımdır.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.